Bir senedir boynumda kireçlenme vardı. Ağrı oluyordu. Boynum bükemiyordum sağa, yani sola. Solda çok vardı. Sağda pek yoktu. Ağrı çoğdu. Yatarken zorlanıyordum. Bu omuz kollarım, sol kol yani omuzlarımda da ağrı şey etmişti yani bayağı ağrı yapıyordu. Zorlanıyordum. Gece insan rahatsız oluyordu. Yatamıyordum. Tıbbı tedavi görmedim yani. Şifa bitkileri üç ay kullandım. Faydasını gördüm yani. Ağrılarım gider dedi. Boynumda bir ağrım yok. Bir şikayetim yok. üç ayda boynumda olan bütün ağrılarım, kireçlenme hepsi geçti. Düzeldim yani. Teşekkür ederim hocamıza. İşte ne diyeyim. Allah razı olsun hocamızdan da.